Eyvah, gene geliyor. Ne yapacağım ben?
Haluk Bey.
Ne yapsam da bu kızın kalbini kırmadan kendimden soğutsam?
Haluk Bey.
Hah, en iyisi yaşlı gibi davranayım. Beni yaşlı, aksi, huysuz bir ihtiyar gibi görürse soğur benden.
Haluk Bey.
Ha, ha? Pardon, anlamadım, duymadım.
Deminden beri size sesleniyorum.
Ha, kusura bakma, benim kulaklar biraz ağır işitiyor da o yüzden şey yapamadım. Yaşlılık işte artık.
Olur mu hiç? Yani kafanız meşgul tabii. Yani sonuçta boş kafalı genç bir tıfıl değilsiniz.
Yok yok, yaşlandık artık.
Bunu da nereden çıkardınız şimdi?
Yani eskiden mesela böyle dışarı çıkmak isterdim. Şimdi hiç istemiyorum. Böyle oturayım, oturduğum yerde kalayım istiyorum yani. Öyle.
Akıllı erkeğin hali bir başka işte. Zaten bu trafikte gezmek işkenceden başka bir şey değil. Yani en güzeli oturup sohbet etmek. Hele bir de şöyle güzel bir müzik varsa süper olur.
Müzik dedin de mesela ben artık bu gençlerin dinlediği müziğe tahammül edemiyorum. Ben genelde böyle hani Türk sanat müziği, böyle musiki, ondan sonra Türk halk müziği, öyle şeyler dinliyorum.
Ben de hatta şu andaki müzikler çok boş geliyor bana. Yani söz desen söz yok, beste desen beste yok. Yani dımtıs dımtıs dımtıs. Böyle müzik mi olur?
Böyle giyim kuşam konusunda ben biraz demodeyim. Böyle hep klasik giyinirim. Böyle klasiğim yani.
Harikasınız. Yani moda tam bir saçmalık. Hatta moda diye giyilen o şeyleri sirkte palyaçolara bile giydirmemeliler bence.
Bir de mesela ben bu günümüz gençleriyle de pek anlaşamıyorum.
Ben de. Yaşıtlarım çok boş. Kafaları boş, konuşmaları boş. Yani onların yanında kendimi böyle çok yaşlı hissediyorum. Kendimden büyüklerle hep çok iyi anlaşmışımdır.
Olur mu canım? Mesela seninle benim anlaşmam mümkün mü? Ben senin neredeyse baban yaşındayım.
Ne güzel işte. Erkek dediğin gerektiğinde baba gibi koruyup kollamalı. Yani güven vermeli. Olgun, mantıklı olmalı. Bir gün evlenirsem kesin böyle biriyle evleneceğim.
Bu romatizma çok beter bir hastalık. Tedavisi de neredeyse yok gibi. Bir tek iyi tarafı var. Yağmurun yağacağını önceden biliyorsun.
Ne kadar güzel. Yani bu sizin hislerinizin çok kuvvetli olduğunu gösterir.
Yok. Bu benim aslında ne kadar yaşlı olduğumu gösterir.
Kesinlikle yanlış düşünüyorsunuz. Sizin yaşlı bir insan olduğunuzu kabul etmek mümkün değil.
Senin baban kaç yaşında?
47.
Ne? Benden bir yaş küçük.
Aman yani babamı boş verin Haluk Bey. Yani babam çok çocuk ruhludur. Yani bir türlü büyüyemedi gitti zaten. Ama siz yani kesinlikle öyle değilsiniz. İnsana güven veriyorsunuz. Ayrıca da çok hoşsunuz.
Ben artık çıkayım. Size iyi akşamlar. Malum yaşlılık. Eve böyle gideyim.
Kendinize haksızlık etmeyin Haluk Bey. Yani bence hiç yaşlı değilsiniz.
Selamünaleyküm uşaklar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.